Merhaba Joomla severler. Bir önceki dersimizde sobi iki bileşeninin nasıl kurulumunun yapıldığını sizlere anlattık. Bu video dersimizde ise biraz daha sobi iki bileşenin ayrıntılarına gireceğiz ve sitemizde nasıl yayınlandığını, kategorinin ve ögelerin nasıl eklendiğini anlatmaya çalışacağız. Tabi sobi iki bileşenimizin kurulumunu gerçekleştirdiğimiz sitemize geçiş yapıyoruz admin paneline ve e, buradan da bileşenler menüsü altından sobi iki bileşeninin ayarlarına ulaşmamız mümkün. Fakat sitemize dönüp ana sayfamıza bakacak olursak sobi iki bileşeninin sitemizde etkin olmadığını görebiliriz. Çünkü Joomla sisteminde bildiğiniz gibi bileşenleri etkin hale getirebilmek için bir menü ögesine bağlamak gerekiyor. Menü ögesine atamak gerekiyor. Bunun için admin panelimizde menüler sekmesi altında yer alan istediğimiz bir menü ögesini seçip sağ üst köşede yer alan yeni butonuna tıklayabiliriz. Tıklayınca karşımıza Joomla sitemizdeki mevcut bütün bileşenlerin bir listesi çıkacak. Buradan da sobi iki bileşenini seçebilirsiniz. Tabi burada sobi ikiyi seçince farklı e, liste seçenekleri çıkıyor karşımıza. Bunlardan ilk sırada yer alan Front Page or Selected Category e, ögesinin manası e, istediğimiz, belirlediğimiz kategori veya kategorilerin e, tıklandığında menüye gösterilmesini sağlayabiliriz. Diğerleri ise arama, e, öge ekleme, ku-, e, belirleyeceğimiz kullanıcıların eklediği ögelerin listesinin yer aldığı menü, son eklenenler, en popüler, e, eklen, e, ek, girdiler yani içerikler ve son güncellenen içeriklerin gösterilebileceği menü ögeleridir. Biz bu örnekte ana, e, bütün ögelerin gösterilmesini istiyoruz. O yüzden Front Page or Category seçeneğini seçip menümüzün ismini, ismini girebiliriz. sobi iki dizini adını verelim. Menümüzün ismi sobi iki dizini olsun. Sağ taraftansa menüye tıklandığında hangi kategori veya kategorilerin gösterilmesini istiyorsak onları seçebiliriz. Ben burada en üstte yer alan kategoriyi seçiyorum. Çünkü tıklandığında bütün kategorilerin görünmesini istiyorum menüye. Ee, ve bu şekildeyken kaydet diyorum. Sitemize dönüp sayfayı yenileyecek olursak sobi iki dizini adlı menünün oluşturulduğunu göreceksiniz ve buna tıklandığında da ayarlarında seçtiğim gibi bütün kategorilerin karşımıza çıkacağını görebilirsiniz. Fakat şu an için sadece tek bir kategori mevcut. Kurulumunda, e, varsayılan olarak gelen kategori First Category isminde. Şimdi artık bunları düzenleyebiliriz. Tekrar admin panelimize dönüp bileşenler menüsü altında yer alan sobi ikiye tıklıyorum. Burada ilk bakışta size biraz karışık gelebilir bu yönetim paneli, fakat oldukça basit. Öğrendikçe göreceksiniz. Burada Ee, sağ tarafta yer alan kısımda e, mevcut kategorilerimizin bir listesi yer alıyor. Sol kısımda ise e, bileşenin menüleri, yapılandırma ayarları, tema seçenekleri bulunuyor. Sağ üst köşede ise hemen e, Joomla Sobi iki bileşenine ait olan e, araç çubukları yer almakta. Buradan istediğimiz butonları tıklayabiliyoruz. Şimdi ilk olarak sitemizde gördüğünüz gibi bu yer alan First Kategori adlı kategoriyi bir düzenleyelim. Bunun için buradan direkt First Kategori ismine tıklayabiliriz. Kategori ismini değiştirelim. Biz şimdi bu örnekte araç ilan sitesi yap, yapmaya karar verdim ben. O yüzden ilk kategorinin ismi sıfır kilometre araçlar olsun. Daha sonra bu kategoriye ait olan kısa bir açıklama yazabiliriz. Bu kısa açıklama gördüğünüz gibi burada hemen kategorinin altında yer alıyor. Bunu istediğimiz gibi değiştirelim. Ne diyelim? Hiç kullanılmamış uygun fiyatlı araçlar şeklinde kısa bir açıklama yazabiliriz burada. Daha sonra ise alt kısımdan uzun bir açıklama yazmamız gerekiyor. Buraya da sıfır kilometre araçları bulabileceğiniz kategoridir diye uzun bir açıklama yazalım. Hatta uzun olması için bu şeyi kopyalayıp yapıştıralım. Bu şekilde kategoriye de istediğiniz açıklamaları girebilirsiniz. Sağ kısma bakacak olursak kategorinin yayınlanıp yayınlanmayacağını ve bu kategoriye ne kadar tıklanma geldiğini, ne kadar tıklanıp incelendiğini görebilirsiniz. Kategorinin I D numarası yer almakta. Hemen onun altında kategoriye ait resmi seçebiliyorsunuz. Resim hizalamasının hangi yönde olacağını belirleyebiliyorsunuz ve kategoriye ait ikonu seçebiliyorsunuz. Bu ikondan kasıt kategorinin hemen yanında yer alan bu küçük resimdir. Kategori resmi ise içine girildiğinde gösterilecek olan büyük resimdir. Buradan onlardan istediğimi seçebilirsiniz. Buradan ben makale resmini seçiyorum. İkon da aynen kalsın. Daha sonra bu kategorinin hangi kategorinin alt kategorisi olduğunu bu kısımdan belirleyebiliyoruz, seçebiliyoruz. Ee, ve yine hemen altında yer alan da şablon ayarları yer alıyor ki bu şablon ayarlarını henüz sizlere göstermeyeceğim. İleriki video derslerde olabilir. Bu şekilde kategori ayarlarımız e, yapılabil-, yapabilirsiniz ve kaydediyoruz. Şimdi bir de direkt değişikliği gözlemlemeden önce bir öge ekleyelim bu kategorinin altına. Onu da istersek admin panelimizden, istersek sitemizin ön yüzünden yapabiliriz. Şimdilik admin panelden hızlıca ekleyelim. Burada yer alan, sol kısımda yer alan Add Entry kısmından, öge ekle kısmından istediğimiz bir içeriği ekleyebiliriz. Karşımıza açılan sayfada yine gördüğünüz gibi sekmeler yer alıyor. İlk sekmemiz girdi ayrıntıları, girdi detayları. Buradaki yıldız işaretli alanlar girilmesi zorunlu alanlar. Buraya Opel Vectra diyelim.
İşte street kısmına istediğimiz bir sokak bilgisi girebiliriz. Daha sonra posta numarası. Tabii bu alanlar özelleştirebilir alanlar. Bunlar e, sadece bu alanlar olmak zorunda değil. Bunları düzenleyebilirsiniz. Yenilerini ekleyebilirsiniz. İstediklerinizi yayından kaldırabilirsiniz. Onları da anlatacağım zaten. İstanbul diyelim. Ülke bilgisi olarak Türkiye. E-posta adresi olarak bilgi et joomla bilgi nokta org gireyim. Web site bilgisi joomla bilgi nokta org. Daha sonra diğer bilgiler girilebilir. Ve Opel Vectra girdisini yapıyorum şu anda. Araçla ilgili çeşitli bilgileri buraya yine girebilirsiniz. İşte sahibinden az kullanılmış gibisinden çeşitli açıklamaları buraya girebilirsiniz ögemizle ilgili. Daha sonra kategori sekmesine geçerek bu girdinin hangi kategori altında yer alacağını belirleyebilirsiniz. İsterseniz e, şu an için sadece tek bir kategorimiz var. Onu seçip hemen buraya aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde. Images kısmındansa ögemize ait resmi seçebiliriz. Buradan ben önceden indirdiğim Opel Vectra resmini seçiyorum. İkon olarak herhangi bir şey seçmiyorum şu an için. Siz belirleyebilirsiniz. Meta bilgi kısmındansa arama motorlarında çıkacak şekilde meta açıklamasını ve anahtar kelimeleri girebilirsiniz. Opel, Opel Vectra, temiz Opel gibi çeşitli anahtar kelimeleri buraya girebiliyorsunuz ve e, arama motorlarında çıkacak olan açıklamaya girebiliyorsunuz. Publishing yani ayar yayınlama sekmesindense bu ögenin yayınlanıp yayınlanmadığını, onaylanıp onaylanmadığını, herhangi bir üyeye aitse bu öge onu seçebiliyoruz açılı listeden. Ögenin oluşturulma tarihini takvimden belirleyebilirsiniz. Aynı şekilde ögenin ne zaman yayından kaldırılacağını da buradaki takvimden belirleyebilirsiniz. Background sekmesindense ögenin arka plan resmini seçebiliyorsunuz. Buradan ben şimdilik blue seçeneğini seçiyorum. Ve bu şekilde ögemizin ayrıntılarını girdikten sonra yukarıdaki Save butonuna yani kaydet butonuna basıyorum. Böylelikle sitemize geçip sayfamızı yenileyecek olursak gördüğünüz gibi kategorimiz zaten değişti. sıfır kilometre araçlar şeklinde ismi değişti. Hemen altına da istediğimiz açıklama yer almakta. Kısa açıklama. Ve burada ana sayfada, sobi iki bileşenin ana sayfasında son eklenen ögeler altta sırayla gösteriliyor. Fakat normalde biz bu ögeyi sıfır kilometre araçlar kategorisine ekledik. Tıkladığımız zaman da zaten görebiliriz. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta, Ana sayfadayken kategori ile ilgili olarak kategori ikonu, kategori ismi ve kategorinin intro teksti yani giriş metni gösteriliyor kısa şekilde. Fakat kategoriye tıkladığımız zaman kategori resmi artık ikon gösterilmiyor. Ayarlardan belirlemiş olduğumuz kategori resmi, kategorinin uzun açıklaması yer almakta ve kategoriye ait olan ögeler de altında gösterilmekte. Hatırlıyorsanız ögeye girerken, buradan göstereyim hatta. Ögeye girerken background sekmesinden maviyi seçmiştim. O yüzden burada da ögenin arka planı olarak mavi gösteriliyor. Gördüğünüz gibi mavi renk resim. Bunu değiştirebilirsiniz. Mesela buradan fark edileceği için kırmızıyı seçeyim. Uygula diyorum. Ve sayfayı yenilediğimiz zaman arka plan resminin değiştiğini göreceksiniz. İstediğiniz arka plan resimlerini yükleyerek buradaki ögelerin arka plan resimlerini değiştirebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi girmiş olduğumuz bilgiler de burada yer almakta sırasıyla. Bu şekilde istediğiniz öge girişini gerçekleştiriyorsunuz. Tabii öge girişini arka e, panelden gerçekleştirebildiğimiz gibi buradaki ön panelden de gerçekleştirilebilir. Add Entry menüsüne tıklayarak istediğiniz ziyaretçileriniz, üyeleriniz ve kendiniz buradan yine aynı şekilde ögeleri ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sobi iki bileşeni sitenizde yayınlanabilir ve bu yayınlanan e, sobi iki bileşeni içerisinde istediğiniz kadar kategori oluşturup istediğiniz kadar öge ekleyebilirsiniz. Yani ikinci bir kategori daha oluşturalım. Bunun için burada yer alan Add Kategori butonuna tıklıyorum ve hemen kategori ismini yazabilirim. İkinci el araçlar olsun bu da. Çünkü diğeri sıfır kilometre araçlardı. Temiz, az kullanılmış ikinci el araçlar diye kısa bir açıklama giriyorum. Daha sonra buraya bu kategoride yani buraya da kategori ile ilgili uzun bir açıklama girebilirsiniz. Daha sonra yine diğerinde de olduğu gibi e, kategori ayarlarımızı, resimlerimizi seçiyoruz. Hangi resim olsun bu resimlerden.
Evet, şu resim olsun. Bunu da sağa yaslayalım, sağa hizalayalım. İkon olarak da bu ikon gösterilsin kategoride ve kategori ana kategoride yer alsın bu. Yeni ekleyeceğimiz kategori bu şekildeyken kaydediyorum. Ve sitemize dönüp sayfayı yenilediğimiz zaman sıfır kilometre araçların altında ikinci el araçlar kategorisinin eklendiğini göreceksiniz. Yine belirlediğim ikon yer alıyor burada. Kısa açıklama ve kategori içerisine girdiğimizde de uzun açıklama yer alıyor. Sağ yaslı bir şekilde belirlediğim resim ve öge eklenmesi durumunda da bu kategoriye ait ögeler aşağıda gösterilecektir. Ee, ikinci el araçlar kısmı kategorisinde oluşturduktan sonra yeni bir öge daha ekleyelim. Add Entry kısmına tıklıyorum yine. Buradan daha bu sefer Passat ekleyelim. Sokak bilgisi giriyorum yine. Posta kodu bilgisi. Şehir olarak Nevşehir girelim. Türkiye. E-posta adresi olarak herhangi bir e-posta adresi girebilirsiniz. Ve açıklama giriyoruz. Öge ile ilgili açıklamaları girebilirsiniz istediğiniz kadar. Daha sonra hangi kategoriye ait olacağını seçiyorum. Yine sıfır kilometre araçlar içerisinde yer alsın. Veya iki kategoride aynı anda yer alabilir ögeleriniz. Onu da seçebiliyorsunuz. Resim atayabilir, atayabilirsiniz. Meta veri bilgilerini girebilir. Yayınlanma ayarlarını yapabilirsiniz. Ve background rengi olarak da bunun için farklı bir renk seçelim. Bu şekildeyken ögemizi kaydediyoruz. Ve sayfamızı dönüp yenileyecek olursak ana sayfada kategorileri listesinin altında başta da bahsettiğim gibi son eklenen ögeler yer alıyor. Ve daha sonra kategorilerin içerisine girerek ilgili kategori bilgisini ve kategoriye ait ögeleri gösterebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde sobi iki bileşeni ile istediğiniz kadar kategori oluşturma ve öge ekleme seçeneği e, sizlere sunulmakta. sobi iki bileşeni ile ilgili video derslerimiz devam edecek. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.